Hepinize selamlar Fırat Sobutay kanalının güzel takipçileri. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben bomba gibiyim çünkü bugün yanımda sevgili Yasin Yaspe var. Ne haber Yasin?
İyi, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Meydan yemekleri çekiyorum. Bayrampaşa'dayım ve bu videoda da Bayrampaşalı birçok kişinin de tanıdığı Yasin eşlik edecek bana. O da Bayrampaşalı.
Eyvallah. Eyvallah. Sağ olasın davet ettiğin için bu arada.
Güzel mekanlar var. Ne demek, ben teşekkür ederim geldiğin için. Güzel mekanlar var.
Güzel mekanlar var. Aynen.
Güveniyorum.
Ben de güveniyorum. <laughs>
<laughs> Eyvallah. O zaman fazla vakit kaybetmeyelim.
Yani her zaman yediğimiz yerlerde yiyeceğiz Bayrampaşa'da. Benim yani her zaman yediğim yerler.
Tamam. Tamam eyvallah.
Seni de götüreceğim işte.
Tamam eyvallah. O zaman içeride zaten bol bol sohbet ederiz.
Aynen. Evet.
O zaman <laughs> eyvallah.
Japonyanlarımı da anlatırım sana.
Bekliyorum. Hadi başlayalım.
Tamam. Yaspe bunu dener. Görecek bakalım.
Evet. Şimdi dedi ki güne ilk öğünle simitle başlayalım.
Simit.
Çataloğlu buranın adı.
Evet. Çataloğlu.
Burada dedi ki burada bir simitini ye.
Evet.
Şansımıza da sıcak çıkmış.
Evet. Sıcacık.
Biz de şimdi söyledik arkadaşlar. Üçgen peynir söyledik.
Üçgen peynir söyledik.
Birer buçuk da simit söyledik.
Aynen.
Hafif başlayalım. <laughs> Hafiften gidelim diye.
Hafif. Bizim hafifimiz böyle oluyor.
Simitler gelince biz de buradayız. Oğlum çok güzel koku geliyor.
Evet.
Yarıya böldürdük de çok güzel geliyor ya.
Vay, çatırdamasını bölerken.
Çatırdama falan filan.
Evet, çatırdama sesi efsane.
Arkadaşlar efsane bir.
Ben başlıyorum, çok aç.
Ben, <laughs> ben de ısıracağım.
Dayanamıyorum. Bismillah.
Yemedin değil mi bir şey?
Aa.
Bunlar ya. Öv.
Akalım bugün ya. Bugün çok açım gerçekten.
Tereyağlı simidimiz de var ama bugün kalmadı. Onu da denemenizi
Ya. Şunu bir değiştirebilir miyiz ya? Tereyağlı simidi ben, beyefendinin dediği simidi ben Ankara'da yemiştim ilk. Ondan sonra gerçekten güzel yapan yerde çok başarılı oluyor. Burada güzel yapacağını belli etti ama.
Bir şey soracağım. Yemek yerken ağzını kapıyor mu?
Ha.
Açık mı yiyorsun?
Yok.
Kapamıyorum.
Ben
Aga zaten öyle olması lazım yani. Vallahi bak ben bayağı ağzımı açıyorum böyle şapur şupur. Hayır, niye ağzını kapamakla zorlar bir insan onu anlamıyorum.
ağzım yerken
Japonya mesela bu bir gelenek.
şimdi Japonya'da bu yenilik diyor. Yas benim e, biz Japonya maceralarını falan konuşacağız ama hepsini bir anda akıtmak istemiyorum ben.
Evet, yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Aynen.
Yavaş yavaş kankacığım.
Lan simit çok iyi be.
Arkadaşlar simit gerçekten çok başarılı. Ben İstanbul'un en iyi tarihi böyle simitçilerine gitmiştim. Ve gerçekten o simitlere aynı lezzetlerde bir simit yiyorum şu an.
Ben aynen. Karaköy'de var bir tane meşhur bir simitçi.
Hmm, hı hı, hı hı.
Ona çok benziyor.
Bir de simitle nedense şu marka üçgen peyniri ya. Kalper.
Evet. Şu menüyü ben günde üç öğün yerim biliyor musun?
Ben de yerim. Ve bir dönem yedik de bayağı. Tabii o dönem simit otuz beş elli kuruş, yetmiş beş kuruş.
Şu an ne kadar bir simit?
Ha?
Simit ne kadar?
yedi. Falan yani.
Abi simit kaç para? yedi lira.
Susam ve gevrekli bir şey. Aa sağ olun. Teşekkürler. Galeta ikram ettiler.
Ne geldi? Galeta.
Galeta yeriz.
Yiyelim.
Haliyle şu, şöyle bir güzel.
Lan koluma niye vurdun? Ne oldu?
Heyecandan kusura bakma, güzel bir şey yiyince ben. Bunun adı ne biliyor musun? Bak Adanaların gözü yaşlı kaynana sopası.
Bu.
He, buna kaynana sopası diyorlar da. Güzelmiş lan, kısır kısır.
Ne tuhaf bir şey lan.
Çayla falan on numara akar bu. Ha, ben simitin böyle hafif yanık olma olayını seviyorum. Ne çok, evet ne çok ne başka bir şey değil mi?
Onu ben de seviyorum hacı. Hmm.
Akıyor. üç lira peynir, yedi lira da simit. Batuhan hesaplayıp yazdı şu an. Hesapladın mı Batuhan?
Hesapladım abi.
Eyvallah.
Ne kadar?
<laughs> Yok. Onu şeyde kurguda hesaplar. O zaman arkadaşlar biz güzel başladık. Biz gömüp devam ediyoruz. Gerçekten ilk simit olayı çok güzel oldu. İyi yaptı. Ben böyle bir salçalı falan tost hayal ettim de dedi ki gel bir simitçi var hacı abi dedi. On numarada gitti şu an.
Aynen.
Nereye geldik? Tarihi İskender...
Tarih. En sevdiğim. Ben burada bitiririm bak.
<laughs> Harbi misin?
<laughs> Bu video burada biter benim için.
<laughs> Tarihi İskender kebapçısına geldik. Burası çok eskiymiş.
Aynen. Burası Bayrampaşa'nın en eski yerlerinden biri arkadaşlar.
Yasin denemiş daha önce de.
Tabii. Burası meşhurdur zaten.
Güzel dedi. Meşhur mu?
Tabii.
Ben bilmiyorum. Direkt dedi ki yani simidin üstüne direkt İskender on numara oldu.
Hı hı. Ben zaten simitten bir diş aldım bıraktım buraya geleceğimizi duyunca. <laughs> O yüzden.
Zaten böyle amacımız tada tada. Burada da birer porsiyon söyledik.
Birer porsiyon.
Bak aga diyeceksin ki mesela bunu yedin. Oğlum ben çok doydum diyeceksin. Diğerini nasıl yiyeceğiz diyeceksin.
İşte ondan korkuyorum ben ya. Ben doyabilirim yani.
Yersin ama. Yersin.
Diyorsun.
Tabii tabii. Yer mi Batuhan?
Bakalım görecek.
Burada nice koç yiğitler değil mi?
Tabii tabii yer.
Yersin. O zaman sipariş gelince biz de buradayız kardeşlerim. Bir şey diyeceğim. İkramlar coştu.
Aynen. İkramlar efsane.
Tulum peynir, tereyağı, çiğ köfte, ezme bunlar herkese geliyormuş. Sadece bize özel değilmiş. Hemen sorduk. Hemen sorduk. Yaspe dedi ki bir gelmeden çiğ köfte yiyorum.
<laughs> Aynen. Bakalım.
Ağzımın suyu aktı Allah. Batuhan orayı şey yap. Kes. Kestin değil mi?
Kestim abi.
Eyvallah canım benim. Bence güzel.
Beğendim.
Bence başarılı. Acı sonradan yapıştı ha, değil mi?
Yo normal.
Yo. Niye öyle diyor? Yo. Bana sonradan geldi. Kanka sen misafir falan değilsin. Kanalın sahibi olduğu için ben her türlü çökerim sana. Değil mi?
Çok aga hiç sıkıntı yok. Ben sadece biraz durgunum.
Ben...
Sıkıntı bende şu an.
Sen hiç durgun olma. Ben kendine getiririm kardeş. <laughs> Rahat ol.
Yalnız çiğ köfte iyiymiş he. Gidiyor.
Güzel. Tulum da aktı.
Hmm.
Fena değil. Etsiz herhalde değil mi?
Ne? Hı hı.
Çiğ köfte. Şunda yokum. Ezmeyi iyi yapan çok nadir yer gördüm ya. Aha.
Bırakayım mı?
Tabii tabii. Lütfen. Öf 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 öf.
Dedim ya sen.
Abi ona çok koydun zaten.
<laughs>
Bana niye koymadın abi? Teşekkür ederim. Beraber mi dalalım?
Sıcak sıcak tereyağımız da geldi. Haydi bismillah.
Gerçekten güzelmiş.
Çok iyi.
Bursa'da falan da işte yemiştim kardeşim. Sadece tek şeyim ne biliyor musun? İlk yer yemez. Tuz oranı fazla.
Bunun mu?
Bu evet sadece salçadan kaynaklı mı? Onu bilmiyorum. Etinde yok e, yoksa.
Bana iyi geldi ya tuz.
Ya şey işte çok çok fazla tuzlu sevmiyorum. Hissediyor yani öyle. Ya tuzu ben koymaya okeyim. Tuzu ben atmaya okeyim yani. Ama şöyle beni takip edenler bilir Yasin. Ben et döneri bu şekilde değil abi.
Hangi şekilde?
Parça parça böyle bir et döner olur. Parça etli.
Hmm.
Böyle yaprak gibi kağıt değil. Bursa'dakiler de bu arada böyle. Yani burası da gerçekten aynı usule göre yapmışlar.
Tamam ha, anladım.
Ondan sonra ama ben biraz daha böyle dönercilerde falan parça etler böyle dökülür ya tak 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 tak.
Hı hı.
Ben onu da çok seviyorum.
Ama şimdi ben daha önce döner iş falan da yaptığım için dönerin tadından anlar. Bence tam kıvamında ya. Sana nasıl tuzu fazla geldi anlamadım.
Kanka bu işte damak zevki dediğimiz muhabbeti. Ağız lezzeti dediğim bu. Şu an bende tuz var.
Ben hani bundan iki porsiyon da gömerim.
Yenir kanka, iki diyelim, üç diyelim. Yani şu an zaten yiyorum da rahatsız etmiyor. O konuda sıkıntı yok bizde.
Ben vallahi daldım İskender.
Çok.
<laughs> Daldım İskender'e. Hiç videoyu falan unuttum yani.
İskender'in lezzeti unuttun değil mi? İskender'in lezzeti çok okey. Dediğim gibi sadece salçası belki biraz tuzlu. Benim ağzıma gelen o. Ama onun dışında tam Bursa'daki gibi böyle tam usule uygun on numara yapmışlar abi. Yemeğe geldiğinde iyi oldu be kardeş. Yani gerçekten yemeğe gelmiş. İki muhabbet ederiz dedik. Adam ye oğlum bileydim ben.
Oğlum aç geldim. Yemek videosu çekeceğiz dedin. Aç geldim. Ne yapayım? Dayanamıyorum.
Oğlum ben yemek videosunda sohbet de ediyorum milletle.
<laughs> Ya işte ben, ben edemiyorum fazla. Ben yemeğe kilitlendim şu an.
Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. Fiyatı yüz altmış lira İskender'in.
Nereden gördün o fiyatı?
Menüde. Menüye geldim baktım kanka.
He.
Ama burada birçok yani İskender yapıyorlar da birçok tavuklu kebap.
Bir şey soracağım. Fırat Sobutay'ın kanalında limit var mı? Yani istediğimizi yiyebiliyor muyuz? Ya ben şimdi bundan üç dört porsiyon da yiyebilir miyim?
Hadi yiyebilirsin. Ya ben neyle korkutuyorsun oğlum? Senin için iki tabak fazla yıkayayım. Yani lafım olur kardeşim. Şey diyorum, e kendin ödeyeceksen niye olmasın? İstediğin gibi, istediğin şekilde her şeyi yiyebilirsin kral. Yemekte korkutamazsın bizi.
Eyvallah hacım.
Biz o zaman zaten gömdük gibi bir şey arkadaşlar.
Vallahi ben bit- bitmeye az kaldı zaten.
Fiyatını da söyledik. Bunlar ikram. Onu söyledik kardeşlerim. O zaman biz gömüp geliyoruz. Pilava geldik.
Aynen. Bayrampaşa'da kardeşler pilava geldik. Ya ben böyle yemek yemediğim zamanlar enerjim düşük oluyor.
Aha.
Bak şimdi bak ne kadar bak yüzüme can geldi görüyor musun?
Kendine geldi bir dedim ki kardeş dedim bak kötüysen başka zaman çekelim dedim.
Oğlum Ram... <laughs> Hayır.
Hani bitik görünüyorsun dedim.
Ramazan'da ben zaten video atmıyorum. Ramazan'da biz mesela ofiste arkadaşlara diyorum ki oğlum iftardan sonra gelin hani. İftardan sonra.
Bana öyle yapıyor. Gündüz mesaj atıyorum.
<laughs>
Gece bir de mesaj. İftara kadar bana bulaşma. Allah Allah dedim. Allah Allah dedim ya. Adam oruçluyken irtibat kesiliyor.
Ben ya açken ben iptalim yani.
Eyvallah.
Bilmiyorum niye öyle oluyor. Kan şekerim falan düşüyor o yüzden galiba.
Anladım kardeşim. Valla şu an enerjisi yerinde. E, tabii ki meydan yemekleri olur da pilav olmaz mı?
Evet, enerjim yerinde. Aynen.
Olur.
Bir tavuklu pilav. Ben bir tavuklu pilav söyledim.
Bir de nohut.
Fırat da bir nohutlu pilav söyledi.
Bu arada yarımşar söyledik ha.
Aga ben bundan en fazla iki kaşık yerim. Demin İskender <laughs> gömdük ya.
Biter biter, sen rahat ol.
Diyorsun.
Rahat ol. Tabii tabii bak.
Ben ketçap sıksam ayıp olur mu?
Naib oğlum sıkabilirsin.
Tamam.
Ben de ketçaplı, karabiberli falan severim. Sokak pilavında ketçap, karabiber bunların hepsi akar arkadaşlar yani.
Ama ketçabın da kalitelisi olması lazım.
Bol bol işte. Bim'in.
İlk defa duydum.
A yüz bir miydi? Bim miydi? Bim değil mi?
Bin mi?
Hı hı. Evde tabii Heinz kullana kullana paşam.
Bismillah.
Vallahi kanka bizde de bol.
Alman sushi yiyoruz biz evde diyorsun.
<laughs> Bizde şey kanka. Bol bol yani.
<laughs>
Okey.
Standartlarda. Acıyla bir de bakayım.
Tavuğun tadına bakabilir miyim be?
Bak üstüne komple al, hiç sıkıntı yok.
Yok yok. Bir...
Ulan elimi kolonya aldım, ağzıma kolonya tadı geliyor ya.
Ben normalde onu öldürürüm de kardeşiniz daha yeni kendini toparlıyor. Hastayız.
Bu aralar salgın var ya.
Birkaç gündür salgın var, çok fena.
Ben evet.
Yani dikkatli olun.
Ben de yani serum yedim ya geçen gün.
Çok geçmiş olsun kardeşim. Sen de cırcırdan değil mi?
Eyvallah.
Fena bir cırcır salgını var İstanbul'da arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Yalnız açık ayranı fena değil.
Evet. Ayran açıksa
Açık ayran tabii. Kapalı ayran ben de pek sevmiyorum. Kapalı ayran da şu oluyor. Kapalı ayranı aldığın zaman o durgunlaşıyor. Sıvı tarafı üste çıkıyor.
onun için çalkalıyorsun.
Katısı. Tabii onun için böyle gençlere şalkatırlar falan. Ama yani bu açık ayranda sürekli böyle sürekli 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 döndüğü için geldiğin zaman da direkt döner halini aldığın için sen taze taze hop.
Evet. Sürekli dönüyor. Ben çok şaşırmıştım mesela. İçtim, yoğurdunu kullanıyorsunuz falan filan dedim böyle, tamam mı? Muazzam bir ayran tadı var falan. O dedi yoğurttan değil. Söyledi bir marka. E, uygun da bir markanın hani yoğurdu.
Yoğurdu. Evet.
Ondan sonra nedir falan filan. Dedi ki makinenin tamamen sırrı.
Makine.
Makinenin onu dedi sürekli devir daim yapa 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 dedi.
Sürekli.
Direkt makineden.
Bak mesela dönerde de öyle. Dönerde mesela
Dönerde etin önemi var ama. Var ama. O neyse.
var, tamam ben yok demiyorum zaten. Dinle bir anlatayım. Dönerde sürekli pişmesi lazım. Yani müşterin çok olacak ki, anladın mı? O dönerin ateşi hiç sönmemesi lazım.
Ha.
Ateş mesela Japonya'dayken şöyle şeyler oluyordu. Günde işte yirmi yirmi beş kilo satıyoruz diyelim. Belirli saatler var işte, millet işinde gücünde. Satış olmuyor. Satış olmadığı zaman ne oluyor? Ateşin altını kapıyorsun.
Kapıyorsun. Ha.
Kapadığın zaman gitti. Tabii yarım saatte bir saatte kapalı kalsa o şey et lezzeti salıyor.
Geçmiş olsun. Et öldü. Salıyor değil mi?
Gidiyor.
Ya bu arada benim sokak lezzetlerinden en sevdiğim şeylerden biri pilav. Sen hangisi? Ha, et.
Et aga, ben et, et üzerine.
Ben, ben de et.
Ben et mamulleri yani.
Ben de et de ama
Ben günde üç öğün et yerim yani. Kahvaltı, öğlen, akşam.
ben de. Benim et yemediğim gün doymuş saymıyorum kendime.
Şu pilav mesela akşam bizim damadı biliyorsun Mert.
Hı hı.
Pilavla ekmek yiyor adamlar yani mesela. Tolga. Tolga pilavla ekmeği, pilav ekmeğin arasına koyan adam.
Tolga, Tolga ekmekle insan da yer.
Öyle bir adam yani. <laughs>
Yeğeni var bir tane Tolga. Yani gerçekten maşallah yani. Hani yanına al gez. İri falan olduğu için değil, böyle bir değişik bir aurası var.
Evet.
Beyefendinin. Burada da Tolga'ya da selamlar kardeşim.
Japonya'da mesela pilav, ulan hep Japonya'dan gidiyoruz ya.
Türkiye'de yaşamamış.
Benim <laughs>
Anladın mı? Bayrampaşa. Oğlum sen emin misin burada? Hani evine de gittik Allah'tan biliyorum hani yerin falan Bayrampaşa'da da.
Ya şöyle arkadaşlar, benim bütün gençliğim, ergenliğim hepsi orada geçti. Yani on dokuz yaşında gitmişim, yirmi sekiz yaşında dönmüşüm. Şimdi şimdi bir adam bir adam iki yıl askerlik, aman on beş ay askerlik yapıyor bir adam.
Dönmeyeydin yani. <laughs> Ne kalmış? Kaç yıl? Kaç yıl? Doğru.
yirmi yıl otuz yıl onu anlatıyor. Ölene kadar onu anlatıyor. E benim on yılım geçmiş yani.
Doğru.
Bana he yok bana şey diyorlar işte, ulan bu da her videosunda Japonya'dan bahsediyor.
Bırak da anlatayım diyorsun. Ha?
İyi ki bir gitti falan. İyi ki bir gittim de tatile değil yani. Benim on senem geçti orada. O yüzden yani mesela
Ama hepsini şu anda mesela bu, bu kısımda bitirme.
yok işte ben yani karşıma ne gelirse böyle işte pilavdır, ayrandır, ne bileyim metal, aa Japonya'da işte bu metaller böyle olmuyor.
Anlatacaklarını. Orada ile bağdaştırıyorsun. Bölmüyor falan.
Hani hep insan bir ne bileyim karşılaştırma ihtiyacı duyuyor yani.
Eyvallah kardeşim.
Japonya'da mesela diyelim pilav söyledim, pilava gohan diyorlar, yemek. Bu yani ekmek gibi orada.
Hı hı.
Yemeğin yanında sen nasıl ekmek yersin ya, bu da onun gibi.
Ama biz de yemeğin yanında yiyoruz zaten.
İşte pilavla ekmeği aynı masaya söyledim mi orada böyle bakıyorlar yani. Ne yapıyorsun sen falan diye. Yenmez yani orada.
Ha.
Kültürlerinde yok. Ya ekmek yiyeceksin yemeğin yanında ya pilav. Ama yüzde doksan beşi pilav.
Biz de ekmek, pilav, makarna, makarnanın üstüne pilav, ekmeğin arasına pilav.
Tabii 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 tamam. Tabii tabii.
O zaman biz burayı gömerken sonra da hesabı e, öğrenelim, fiyatı öğrenip geliyoruz.
Aynen.
Yıldız Döner'e geldik.
Alo paket hattı da var.
<laughs> Alo.
Öyle oğlum. Alo paket.
Tam esnaf işi bir yer.
Aynen tam esnaf işi.
Arkadaşlar et döneri ve tavuk dönerini gördüm.
Bu arada bin dokuz yüz seksen sekizden beri de burada varmış.
Şöyle.
Bak. Bak görüyorsun.
Benden bir yaş, benden bir yaş küçük. Sen kaç doğumluydun?
Aynen, ben doksanlıyım.
Teşekkürler.
Niye oğlum küçük müyüm? otuz üç yaşında adamız yani.
Yok değil oğlum. otuz üç yaşında harbiden otuz üç. Arkadaşlar burada et döner de güzel görünüyordu. Tavuk da. Onun için bir et bir tavuk söyledim kardeş.
Ayrı ayrı değil mi dürümler?
Evet evet.
Tamam.
Tadına bakalım dedim ikisinin de.
Ben tavuktan başlayayım. Et gömdük az önce.
Tamam o zaman. Şimdi başlıyoruz. Bak burada tavuğumuz var.
Burada da et.
Etimizi de gösterelim.
Aa, ben daha et görmek istemiyorum. Sen bunu al.
Al, ben de bunu aldım. İkisinden de ısıracağız kardeş.
He tamam. Doğru. Tamam, bir şey demedim.
İlk önce tavuktan mı?
Tavuktan başlayalım.
Hadi bakalım.
Bismillah.
Japonya'da Brezilya tavuğuyla yapıyorlar bunu.
Brezilya'da Araplar yapıyor. Arap Müslümanlar.
Espriyi anlamadı. Japonya muhabbetiyle girdim de tavuk dönere. Sen yine yemeğe odaklandığın için.
Ama biz bu muhabbeti videodan önce yapmıştık.
Önce yapmıştık.
O yüzden
Evet evet. Oradan gireyim dedim. Tamam kaynadı gitti.
lezzeti güzel ama tuzu çok.
Ve bu tuz da sonradan atılan tuz.
Ha.
Aha. Dönere yapıyor ya. Domates salçayı koyuyor. Onun üstüne tuzu atıyor. Atmayın o tuzu bence.
Evet, tuz çok olmuş.
Yoksa tavuğun eti gerçekten başarılı.
Lezzetli.
Ben etin de tadına bakacağım. Sen tavukçu musun, etçi misin normalde?
Evet.
Yiyeceğim de seni bekliyorum ha. Valla sır beraber seninle ısırayım diye kardeşim.
Ha, ben gömdüm gidiyorum gene ya. <laughs>
Bir de bana diyordun nasıl yiyeceğim? Ben sana ne dedim ama?
Var mı?
Yiyeceksin. Farkına bile varmayacaksın.
Tavuğun içinde patates var mıydı? He yok.
Var.
Yok oğlum.
Var canım var. Var.
He varmış.
Bak ben bu işi yavaştan çözüyorum. Eti uzaktan kestim. Lezzetini az çok tahmin ettim.
Peki kıyaslarsan?
Ama buradaki et dönerin sıkıntısı kuru. Daha sulu olabilir bu.
Evet.
Etin tadı kötü değil ama kuru. Tavuk bir tık daha yükseldi.
Tavuk daha iyi.
Evet. Yoksa iyi bir et. Şeyden de belli yani. Dönerin kendinde de görüyorsun onu. Bu arada bura tam esnaf işi. Sulu yemek falan filan da var yani böyle.
Evet burada sulu yemek falan da var.
Bu tür lokantalarda Yaspe gerçekten et dönerler. Et döner yapar birçoğu ekstra.
He.
Et dönerleri de gerçekten get tattığım ettiğim yerlerde önde gider yani. Güzel olur. Güzel olur benim gözlemim.
Aynen.
Hesabı da isteyelim, öğrenelim, geliyoruz. Evet. Daha demin yaptığın tezahüratı yapabilirsin kardeşim.
<laughs>
Arkadaşlar dönerimizi yedik içtik. Bu arada şeyi söylemeyi unuttuk biz ya. Tavuk pilavı. Hemen onun fiyatını söyleyeyim. otuz beş lira tavuk pilav tam porsiyon.
Tam porsiyon. yirmi sekiz lira ya.
Tam porsiyon yirmi sekiz liradan nohutlu tam porsiyon.
Yok.
Çok iyi fiyat.
Ha tavuklusu otuz beş mi?
Tavuklusu otuz beş.
yedi lira biliyor, biniyor yani üstüne. Tavuk koyunca.
Evet.
E, tavuk, tavuk zaten yedi liraya.
Aynen öyle. Adamlar kira ödemesin mi? Adam yanında çalışan ödemesin mi?
<laughs> Doğru, tamam.
otuz beş lira bu arada çok uygun kalıyor. Dediğim gibi lezzeti ortaydı yani. Ne çok kötü ne çok iyi.
Evet. Lezzeti ortaydı.
Öyle bir şeydi ve geldik buraya asıl fiyat. Şaşırtıcı bir fiyatla karşı karşıyayız.
Hı hı.
yetmiş beş gram et dönerin fiyatı altmış beş lira. on beş lira açık ayran. Tavuk döner dürümün fiyatı da arkadaşlar otuz beş T L.
kırk beş değil mi?
otuz beş.
Emin misin?
Evet.
otuz beş lira.
otuz beş, altmış beş.
Yalnız tavuk döner hani fiyatına göre tam fiyat performans ya.
Tam. Bura, bura gerçekten öyleydi.
Evet.
Daha yiyeceğiz. Hadi gel.
Aynen. Benim içim dışıma çıktı ya. Tam o muhabbet ya. Şu an ortam o. Pastane falan.
Pastaneye geldik. Burada Seyran Pastanesi varmış arkadaşlar.
Bayrampaşa'nın en ünlü pastanesi, sözünü kestim.
Estağfurullah olur mu? Kes tabii ki.
Bayrampaşa'da doğum günü pastası falan filan alacaksa buraya gelir.
Evet. elli yıllık herhalde değil mi?
Burası bayağı ünlü. Tabii elli yıllık ilk şubesi bura. Burada doğdu yani.
Başka yerlerde de şubeleri varmış.
Başka yerlerde şubeleri var.
Biz de gelince gelince yani gelince öğrendik.
Ben de yeni öğrendim onu valla. Ben bir burayı biliyordum.
Burada da arkadaşlar gerçekten birçok pasta çeşidi falan vardı.
Tatlı çeşitleri, pasta çeşitleri.
Biz de ne yaptık?
Evet. Ne yaptık?
Sütlaç söyledik.
Kazandibi, e, tavuk göğsü.
Kazandibi, tavuk göğsü söyledik. Tavuk göğsü söyledik. Ben kazandibi yiyeceğim. Sen tavuk göğsü yiyeceksin.
E, evet.
Öyleydi değil mi? Öyle verdik.
Evet. Kameraman arkadaş da sütlaç yiyecek.
Sütlaç yiyecek.
<laughs> Evet.
Batuhan Bey de, sevgili Batuhan Bey de e, sütlacını yiyecek.
<laughs>
O zaman siparişler gelince biz de geliyoruz.
Aynen. Bak tazeliğin, bak tazeliği nereden anlaşılır biliyor musun?
Tatlılar geldi.
Tavuk göğsünü alırsın böyle. Şöyle.
Şu an bunu salladım.
Bunu salladım.
Yani o kadar net salladım.
<laughs> Batuhan çok dikkat etti o yüzden. <laughs> Zoom giriyor bir de ne yapacak diye.
<laughs> O inanır. O inanır. O kardeşim inanır ama çok iyi salladı. Ama bu kazandibi için geçerlidir.
Evet.
Bunu vurursun, bu sallanır kazandibinde. Ben de bunu salladım.
Sallanırsa ne olur? <laughs> Bu da sallanır.
<laughs> Bu da ben bunu da salladım.
Ben başlıyorum. Bismillah.
Hadi bakalım.
Hmm.
O yüzden şube açmışlar.
Başa gel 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 Mustafa gel.
O yüzden zaten on, on dört şube, on dört şube maç açtınız Mustafa.
Mustafa da gececi tayfadanmış. on dört şube var. on tane.
on tane, on şubeleri var.
Teşekkürler, sağ olasın. Buraya girdik. Must-
Franchising veriyorlar mı acaba? Açılır.
Facebookçular da iyi para kazanıyor. Yaspe ilk Facebook değil mi? iki bin on üç yılı.
Evet, Yaspe ilk iki bin on yedi sayfa başlangıcı. Ondan önce tabii gruplar gruplar vardı ama oralarda fazla aktif değildik. İlk iki bin on yedide skeç çekerek başladık biz bu işlere.
Ne oğlum?
İşte son bir buçuk iki senedir de tesadüfen ya skeç skeç yap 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 böyle ne bileyim daraldık biraz. Dedik farklı bir şey yapalım ulan, bir şey denedik böyle. Bir yemek vardı. Onu denedik. Ondan sonra abi bir tuttu millet bir sevdi. Ya sen hep böyle şeyler yap işte bırak skeci falan filan.
Eyvallah.
Ondan sonra öyle yürüdük gittik. Son bir, bir sene bir buçuk senedir de işte.
Böyle yapıyorsun ve çok da iyi.
Tanıyorlar ama aslında biz zaten tanınıyorduk yani yedi senedir.
Eyvallah.
Ama sadece Facebook ortamında yani.
Çok farklı bir kitlem var zaten.
Ora farklı bir dünya zaten aga.
Bambaşka.
Bazı fenomen arkadaşlar var hani o dönemler benim piyasada olduğumu bilmiyorlar. Ama böyle tanıdığım bir iki kişi vardı işte. Sokakta falan böyle dolaşırken çeviriyorlardı falan. Allah Allah seni nasıl tanıyorlar ya falan böyle şaşırıyorlardı yani.
Değil mi?
Ama belli bir yaş kitlesi var orada işte hani kırk artı ya hitap ediyorsun orada.
Evet. Ben onu diyecektim. Cidden gerçekten büyük iki milyon mu şu an? iki nokta bir milyon mu?
iki nokta bir milyon aylık iki yüz milyon izlenmemiz var.
Çok güzel. Allah daha da bol nasip etsin kardeşim.
Amin inşallah.
Umarım daha da iyilerini yapar.
Yalnız tatlı çok iyi ya.
Çok iyi akıyor abi.
Değil mi?
Çok iyi akıyor.
Hani iki tabakta gider yani. Yani şeyden gider. Sana dedim ya ben seninle çektiğimiz videoda benim diş ağrım var hani.
Evet.
Bunda hiç etkilemiyor dişimi şu an.
Hala dişçiye gitmedin değil mi o yüzden?
Yok gitmedim.
<laughs>
O gün bugündür hala gitmedim. Oğlum bir senedir gitmedim.
İyi tam dökülünce yaparsın. Arkadaşlar tatlıyı söylüyordu, laf üstüne laf giriyor da şeker ayarını çok güzel ayarlamışlar. O şerbeti ayarı falan baymayan.
Ben ne dedim az önce?
Harbiden öyle.
Ben ne dedim az önce?
Dişim ağrıtmıyor gibi örnek verdin. Orada işte şeker ayarını evet.
İşte onu demeye getirdim.
Sen gerçekten harikasın. Japonya'da tavuk gözü. <laughs> Vay be. Oğlum iyi ki geldim bugün. Ben çünkü Bayrampaşa meydan yemeklerini çekecektim.
Eyvallah.
Bu tarafa gelecektim. Sonra işte Yasin de böyle konuşunca Yasin dedi ki ben eşlik ederim dedi seve seve. Sağ olsun. Bu arada esnafı gerçekten çok beğendim ha. Esnaf harbiden buradan teşekkür ediyoruz gittiğimiz her yere.
Evet, buranın esnafı gerçekten elimiz, eliniz bizi cebimize attırmadı yani.
Hani sıcakkanlılığı, hani ayağı attırsalar da canları o sağ olsun.
Birçoğu.
Onlar da onlar da çünkü işini yapıyor.
Ya tabii canım.
Ama benim takipçilerim mesela izleyenler bazen böyle şey yapıyor. Kızıyorlar. Diyorlar ki o kadar reklamlarını yapıyorsun abi. İşte sağ elli lirayı da almayı versin sen de. Büyük yerler için bir şey diyemem de ben küçük esnaf olabilir.
Hayır. O an aklına gelmiyor olabilir.
Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Küçük esnafa ben o yönden kıyamıyorum.
Aynen.
Butik yere kıyamıyorum o yönden. Zaten adam işte dükkan kirası ödüyor. Zaten işte üç beş masası var.
Ya ben de mesela, ben mesela beni zannediyorlar ki ben ürünlerin hepsi bana hediye geliyor.
Bir şey var.
Öyle değil ki. Yani benim şu son bir senede hediye olarak gelen ürün sayısı en fazla ondur yani.
Evet.
Geriye kalan benim mesela aylık sırf ürüne harcadığım para yüz bin T L.
Kaç tane video çektin?
Ha bunu da şu an burada söylüyorum. yüz bin T L ben ürünü harcıyorum alıp tanıtmak için. Bunları
yüz bin T L ürünü harcıyorsan.
Bunların yüzde seksenini dağıtıyorum Instagram üzerinden.
Doğru.
Hani alayım satayım muhabbeti olmuyor. Niye? Zaten aldığın ürünler sana bile verdim.
Bana bile verdin lan.
Yani geldim kaç tane ürün verdim yani.
Tamam.
Biri geliyor misafir falan. Sürekli gidiyor yani benden. Ben ne anlatıyordum onu da unuttum.
Japonya'da şu tatlıdan var mı?
<laughs> Yok oğlum bir şey anlatıyordum ben ya.
<laughs>
Nereden girdik bu konuya?
Hediye vermiyorlar bize. Biz paramızla alıyoruz.
He işte hani küçük esnafa gittiğim zaman falan abi bu bizden olsun işte bizim
Adı ne? Çok özür dilerim.
muhabbetim bölümünü anlatmıyorum.
Çok özür dilerim.
Yok anlatmıyorum yani.
Tamam.
O anlatma enerjim kaçtı.
Küçük esnafa gittiğimizde <laughs> hayır. Gittin küçük esnafa.
He. Ya bizden olsun falan filan diyorlar ürünleri alırken.
Geldi sana.
İstoç'ta mesela ben çok dolaşıyorum.
Hı hı.
Veriyorum yani olmuyor aga.
Olmaz abi. Küçük esnafa ben de kıyamıyorum aga. Arkadaşlar bu yediğime bayıldım. Spesyal kuru pastaymış. Bir tadına bakmanı istiyorum. Yasin bununla. Bir tadına bakar mısın? Çayın yanına getirdiler, ikram ettiler de. Merak ettim. Bu dişini gerçi yorar senin ama.
Vay lokumlu mu lan bu? Tuhaf.
Çok değişik.
Çok iyiymiş bu ya. Bu tam böyle misafirliğe giderken.
E yanına alacağım, misafir bayılacak.
Tabii misafir bayılacak buna. Hep gel diyeceksin ondan sonra.
<laughs> Değil mi? Bak burada da lokumlu falan filan var.
Çok iyiymiş ya harbiden.
Hepsini yavaş yavaş gömeriz. Sütlü tatlar altmış beş T L'ymiş. Çay da on dört lira. Hani şey falan kalmadı artık oğlum, yirmi yirmi beş liraya.
Doğru.
İstanbul için diyorum bu arada, yanlış anlaşılmasın. Çünkü bazı arkadaşlar Anadolu tarafında, şehir, başka şehirlerde elbette kalmıştır. İstanbul için bu fiyatlar şu an ortalama bir fiyatta seyrediyor arkadaşlar yani. altmış beş liraya değer bu.
Değer.
İyi, lezzetli bir şey yiyorsun, güzel yiyorsun.
Değer. Çok iyi canım tabii.
Çay ortalaması sekiz ila on beş lira arası değişiyor İstanbul'da. Çay ocaklarında dört buçuk beş lira.
Çay bir tık pahalı. Eğriye eğri doğruya doğru.
Evet.
Tatlıları efsane. Çay bir tık pahalı. E çay dediğin maksimum beş lira olur abi.
yedi Çay ocağında beş lira işte. Kardeşlerim sizler de izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrardan sana da geldiğin için çok teşekkür ederim Yasin.
Ben de sana çok teşekkür ediyorum. Kesene bereket.
Yaspe'nin açılımını söylemeyi unuttuk ya.
Yasin Pehlivan'ın yasıyla Pehlivan'ın P'si. Yas P.
Yasin Pehlivan'da adı soyadı beyefendinin.
Hı.
Ondan dolayı da Yaspe'den geliyor. Kardeşim çok sağ ol.
Eyvallah.
Hani keşke videoda konuşsaydın. Keşke var olsaydın videoda.
Kesene bereket.
Karnın doydu mu?
Kusacağım o derece. Ya çok doydum ya vallahi.
İyi mi? İyi. Afiyet bal şeker olsun. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.